Günaydın. Bugün yirmi bir Nisan. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasalar bu sabah genelde pozitif. Haftanın ilk yarısında F E D tarafındaki şahin beklentilerin, jeopolitik endişelerin baskısını gördüğümüz endeksler güne yukarıda başladı. Amerika'da dün açıklanan bilançoların genelde beklenenden iyi gelmesinin endekslerin toparlanmasını sağladığını takip ediyoruz. Tesla ilk çeyrekte güçlü sonuçlar açıkladı. Amerika'da kapanış sonrası işlemlerde Tesla hissesi yüzde beşin üzerinde yükseldi. Petrol fiyatlarındaki gevşemenin de bu sabah küresel tarafta olumlu etkilerini görüyoruz. Amerika ve Avrupa endeksleri vadeli tarafta yukarıda. Asya borsaları günü genelde pozitif tamamlıyor. Çin tarafında kapanmaların ve beklenen ekonomik teşviklerin gelmemesinin olumsuz etkileri gözleniyor. İki günlük düşüşün ardından altın fiyatları toparladı. Ons altın fiyatı yeniden bin dokuz yüz elli dolar seviyesinin üzerini test ediyor. Euro bölgesinde bugün enflasyon rakamları gelecek. Mart ayında TÜFE'nin yıllık bazda yüzde beş nokta dokuzdan yüzde yedi buçuk seviyelerine yükselmesi bekleniyor. Ayrıca bugün I M F Dünya Bankası bahar toplantılarında Amerika ve Avrupa Merkez Bankası başkanlarının konuşmaları olacak. Borsa İstanbul'da ise pozitif seyrin sürdüğünü görüyoruz. BIST yüz endeksinde dün T L bazlı yeni bir tarihi kapanış yaşandı. Bugün de Borsa İstanbul'u genelde olumlu tarafta bekliyoruz. Endekste iki bin altı yüz kırk seviyesine doğru yükselen hareket devam ediyor. Ancak kısa vadeli göstergeler aşırı alımda, teknik bazda iki bin altı yüz kırk ve üzerinde realizasyon baskısının kısa vade için artmaya başlayabileceği söylenebilir. Bugünkü önemli desteklerimiz iki bin dört yüz doksan ve iki bin dört yüz yetmiş bir seviyelerinde. Kısa vadeli stop loss noktası olarak ise iki bin dört yüz altı seviyesini izlemeye devam ediyoruz. Hisse tarafında Kardemir D'de yükselen trend devam ediyor. Göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Teknik olarak Aksigorta, Enka İnşaat, Garanti Bankası, Koza Altın, Migros, Otokar, Türk Hava Yolları, Vakıf Gayrimenkul hisselerinde göstergeler olumlu yönde takibimizde. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.